Sevgili izleyenler, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın Vergi Usul Kanunu Genel Tebliğ Resmi Gazete'de yayımlandı. Buna göre vergi, harç ve ceza tutarlarında iki bin yirmi ikide yüzde otuz altı nokta iki oranında bir artış olacak.
Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın Vergi Usul Kanunu Genel Tebliği resmi gazetede yayımlandı. Çeşitli vergi ve harçlarla ilgili kanunlarda yer alan vergi, harç ve ceza tutarları iki bin yirmi iki yılı için yüzde otuz altı nokta iki oranında artacak. Tebliğde Vergi Usul Kanunu'nun ilgili maddesinde yeniden değerleme oranının yeniden değerleme yapılacak yılın Ekim ayında bir önceki yılın aynı ayın dönemine göre Türkiye İstatistik Kurumu'nun yurt içi üretici fiyat endeksinde meydana gelen ortalama fiyat artış oranı olduğu belirtildi. Bu oranın bakanlıkça resmi gazete ile ilan edileceği hükmünün yer aldığı ifade edildi. Bu kapsamda yeniden değerleme oranının iki bin yirmi bir yılı için yüzde otuz altı nokta iki olarak tespit edildiği aktarılan tebliğde söz konusu oranının iki bin yirmi bir yılına ait olan geçici vergi dönemi içinde uygulanacağı belirtildi. Buna göre çeşitli vergi ve harçlarla ilgili kanunlarda yer alan vergi, harç ve ceza tutarları belirlenen yüzde otuz altı nokta iki oranında artacak. Öte yandan bu konuda daha önceki yayımlanan tebliğlerin yürürlükte kalacağı da belirtildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu rakamı düşürme veya artırma yetkisi bulunuyor. Ancak değişiklik olmaması durumunda da yeni yılda motorlu taşıtlar vergisi, ehliyet, pasaport harçları ve trafik cezaları da bu oranda artış gösterecek. iki bin yirmi iki yılında uygulanacak olan vergi, harç ve ceza tutarları yıl sonunda resmi gazetede yayınlanmasının ardından son halini almış olacak.